Merhaba arkadaşlar, ben Osman Pekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Eylül Cumartesi. Hafta sonu evdeyim. Balkon kümesinin son durumunu size çekeyim dedim. Çok bir gelişme yok. Kuşlar tüyde. Ama yine de bir kümes turu yapalım. Evet, buradaki arkadaşlar ne durumda? Buradaki arkadaşlar yumurtladı yeniden. Miro ve paslı miskimiz. Ama altlarına plastik yumurta sürdüm. Kuşlar çok tüyde. Yatırmak istemiyorum yumurtaya. Keyifleri yerinde. Bayağı bir boyun tüylerinde falan var. Geçelim diğer tarafa. Burada kim var? Portakallar. Psikopat portakalımız. Bu her türlü benimle kavga eder. Burada da kuşlar yumurtladı. Gördüğünüz gibi acayip tüydeler. Boyun tüyündeler. Sürekli tüy döküyorlar. Bu artık tüy değişiminin son aşaması. Yani en baş teleye geldiklerinde kuşlar önce kafa sonra boyun tüyü değiştiriyor. Vücudu tamamlamış oluyorlar aşağı yukarı. Kuyruk, baş telekler, kafa, boyun buralar şu an yoğunluklu değişiyor. Diğer yerleri tamamladılar. Yani son aydalar diyebilirim. Herhalde Ekim'in ortasına doğru tamamen tüyden çıkmış olurlar. Bunlara da yine plastik yumurta koydum, yatırmadım. Hayvanları tüy döneminde yavruya yatırmak çok doğru değil. Karambolden yanlışlıkla yatırdığımız iki çift yumurta var ofis kümesinde. Onlar bugün yarın çıkacaklar. Ama onun dışında, yani öyle unuttuğumuz şey dışında yatırmayacağım. Burada aşağıda portakalların daha önce büyüttüğü basık öntepe miski yavru var. Alayla beyazdan üreyen beyaz erkek burada. Diğer üçü bizim hafif paslı miskiler. Bayağı tüylerini, şu ikisi yumurta çiftiydi, ikisi de erkek çıktı. Tüylerini tamamlamış durumdalar. Sadece baş birer tüyleri kalmış. Vücut tüyleri, boyun tüyleri tamamlandı. Kuyruk ve kanattan eksikleri var başta. Çok güzel oldular. Bu da onların bir karın alt yavrusu. Bu dişi çıktı. Bu ikisi eş alıyor sanırım birbiriyle. O daha yoğun tüyde. Kafayı yeni tamamlıyor. Boyun tüyünde. Kanatlar da eksik. 4, 3 ya da 4 tüy var. Neyse. Şöyle yapalım. Sus bakalım portakal. Durumlar böyle. Burada 5 tane kuşumuz var. Bu arkadaş da susmuyor.
Bunda durumlar böyle. Gelelim tek değişiklik olan yer. Yani eminim sizin de merak ettiğiniz burası. Bizim çam kanat miski baskayla paslı miski baskanın yavrularına. Şöyle elimi uzatıp yavruları tek tek yakalayıp size öyle göstereceğim. Buradan çünkü net gözükmüyor. Erkekteki diye olduğunu tahmin ettiğim daha iri olan yavru bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen bize bir hediye bıraktı. Bunun kafasında hafif bir leke var. Normal miski 2'ye 1 sazlı verdi bunu. Annesi 3'e 2 idi. Yani 2-3 yavruda bir sazlı veriyor. Bunu yeri yerine bırakalım. Gitmek istiyor zaten. Şimdi yakalayabilirsem öbürünü çıkaracağım. Bu arada portakalı. Evet, size asıl göstermek istediğim yavru burada. Bunun biraz bu yanık kalmıştı küçükken ama sonradan toparladı. İyi bakıyorlar. Bu tam bir Miro. Miro baskı arkadaşlar. Şimdiden pasına bakın. Ne kadar çok. Kafasında da leke yok. Kesmesi de güzel. Rengi de şuralarda biraz tüy eksikleri var. Onlar tamamlayınca koyu olacak burası gibi. Tam böyle bir kaplama miski Miro arası bir şey olacak. Hani şu anda piyasada en aranılan, en çok beğenilen baska türü diyebilirim yani. En de pahalı olanlardan. Tam hayal ettiğim gibi maşallah diyelim bir yavru çıktı. Bu eğer büyürse demek ki bunun babasından geliyor bu şey. Miro kanı. Dişinin çünkü diğer erkekle olan yavrularından Miro tarzı yavru çıkmamıştı. Bu dişi yavru büyük ihtimalle. Bunu yaşatır da büyütürsek bunu babaya eşleyip bundan sonra daha çok Miro baskalar alabiliriz diye düşünüyorum. Bizim için kıymetli bir yavru. Diğer sazlı da erkek çıkarsa bu ikisi büyüdüğünde sazlıyı anneye eş edip çift sazlı yapıp sazsızları da birbirine eş edip onları bakıcı olarak kullanmak lazım. Şimdi bizim burada bu paslı çift tepe paslı miskiyle Miro'dan çıkan iki tane de yavrumuz var. Buradalar. Onları da şöyle göstereyim.
Erkek teki ki bu daha küçüktü. Bu erkeği buymuş meğerse. Sonradan erkek oldu anladım. Tüm kuyruğunu falan atmış. Acayip yoğun tüy de. Kafa tüyü de zaten görüyorsunuz. Bakın nasıl, ne kadar çok tüy dökmüş. Tüy değiştirdikçe daha koyu çıkıyor kanat üstleri. Yani Miro'ya yakın bir renk çıktı bu. Şöyle yakalayabilirsem göğüs pasını da göstereceğim dışarıda. Bakın göğüs pası da iyice belirmeye başladı. Güzel bir erkek yavru olacak. Bu da daha önce ofise götürdüğüm 4 tane yavrudan, bunlardan bir boy büyük olanların bir tanesi yine böyle miro renginde. Açık miro renginde. Mat renkte. O yavruların da ikisi sanki dişiymiş gibi geliyor bana. Eğer o dişi çıkarsa onu buna eşlersek, çift miro renkte kuşu eşlediğimizde bunların altından miro rengi gelir diye tahmin ediyorum. Ve bunların annesi çift tepe olduğu için her 3-4 yavruda bir tane tepeli de gelir. Güzel damızlık adaylarımız oldu yani bu sene aldığımız yavrulardan. Bu kuş da şimdi uçmasın. Bu da dişi teki. Bu daha göğüs pasını yeni yeni patlatmaya başlamış. Bu da yine yoğun tüy de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel. Bu normal kaplama miski olacak. Durumlar böyle. Balkon kümesimizde her şey yolunda ve her yer dolu maalesef. O yüzden daha fazla yavru almıyorum şu an. Hep plastik yumurta sürüyorum. Eğer hani bu kuşlardan bir ücretsiz sahiplendirme yaparsam, yer açılırsa o zaman yeni yavru alabilirim. Yoksa şimdilik yavru almaya ara verdim. Bu arkadaş çok geveze. Maalesef susmuyor. Ben gittiğim zaman da beni çağırıyor. Sıkılıyor herhalde burada bırakmadığım için. Ona şöyle bazen canı sıkılmasın diye onunla ilgileniyorum yani. Bak şöyle tek tek yem versem elimden alıp yer yani. Böyle bir adam. Hiçbir korkusu yok. Size de göstereyim. Eğitimlidir kendisi. Kapanışı da portakal erkeğimizi böyle besleyerek. Yemlik full yem dolu ama bu adam elimden yemeyi seviyor bu şekilde. Bu da kendi yavrum. Sökmedim. Sökseydim eminim çok iyi oyunlu olacaktı ama kaybetme riski almak istemediğim için sökmedim. Dişi yavru sayısı fazlaydı. Dişilerden ikisini söktüm. Onlar da serte girdikten sonra yasaklar olduğu için uçuramadık bildiğiniz gibi. 3 hafta sokağa çıkma yasağı, benim hastalığım vesaire nedeniyle bir ay falan uçmayınca serte girip kaldılar. Kışın eğer fırsatı olursa açabilirsek o portakal dişilerden uçuracağım yine. Bunun kardeşlerinden. Bunlar çift tepe, bu düz.
Bu bizim Boz'un oğlu. Dede Boz'un oğlu. Bahar sonu gibi hastalanmıştı. Erime dedikleri hastalığa girmişti. Onu buraya getirip antibiyotik vermiştim. Toparlamıştı. Hatta ondan sonra bu miski basık öntepe yavruyu büyüttü. Bunun babası boz olduğu için miski boz rengi taşıyor. Dişi yavrularında çıkıyor. Erkek yavruları hep portakal çıkıyor da dişi yavrularının da yarısı portakal yarısı miski çıkıyor. Bunun altından her renk geliyor çift tepeden. Annesi çift tepe olduğu için. Oh, bildiğin acıtıyor ya. Kanadının tüyleri yamuldu. Ben onu düzelteyim şimdi videoyu sonlandırınca. Ya da videoyu sonlandırmadan. Gel bakayım buraya. Öyle kanat vurursan böyle olur. Yani bunun altından düz, basık ön tepe, çift tepe, her çeşit kombinasyon geliyor. Miski ve portakal olarak. Hatta bazen sadece takkalı dedikleri arka tepe yavru da geliyor. Arka tepe, ön tepe ya çift tepe, düz. 4 çeşit portakal ve miski yavru gelebiliyor. O yüzden iyi bir damızlık adayı. Uçursaydım da çok iyi oynayacağına eminim. Ama uçurmadım kaybetmemek için. Evet, video çok uzun oldu arkadaşlar. Güneş de bugün bunaltıcı. Hepinize iyi hafta sonları, iyi günler diliyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.